C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun işaret ettiği liman yerel seçimler olabilir mi? Ankara kulisleri bomba iddialarla çalkalanırken C H P Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu da Kılıçdaroğlu'nu kurultayda aday göstereceklerini açıkladı.
Hiç kimse unutmasın. Gemiyi limana sağlam götürmek yine kaptanın görevidir. Kaptan olarak gemiyi limana sağlam götüreceğimi herkes bilsin.
O liman kurultay mı yoksa yerel seçimler mi? Sandık sonrası Kılıçdaroğlu'nun ne yapacağı merak edilirken C H P liderinden dikkat çeken bir hamle geldi. Kılıçdaroğlu tüm danışmanlarının görevine son verdi.
Genel Başkanımız değişimin önünü sonuna kadar açacağını her fırsatta ifade ediyor.
dört Haziran iki bin yirmi üç öncesi atanan seksene yakın danışmanla yollarını ayırdı Kılıçdaroğlu. O isimler arasında Ünal Çeviköz, Tuncay Özkan, Erdoğan Toprak, Hacer Foggo da var. Seçim sürecinde çokça tartışılan A B D'li ekonomist, yazar ve sosyal teorisyen Jeremy Rifkin'e de çizik attı C H P lideri.
Yenilenmiş ve dinamik örgütlerimizle, yönetimlerimizle, yeni kurumsal yapımızla ve tüzüğümüzle daha da güçleneceğiz.
Kılıçdaroğlu'nun danışman kararı yerel seçimlere kadar yeni bir ekiple genel başkanlığa devam edeceği şeklinde yorumlandı. C H P Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu da kurultayda Kılıçdaroğlu'nu aday göstereceklerini söyledi. İmamoğlu ve Özgür Özel'e genel başkana karşı daha dikkatli olmaları çağrısını yaptı.
dokuz ay sonra yapılacak yerel seçimlere çok daha hazırlıklı bir biçimde girmeye, önümüzdeki seçimleri mutlaka almaya kararlıyız.
Kurultay ve delegenin bir karar vereceğini belirtti Kuşoğlu. Parti içindeki bir kısmın Kılıçdaroğlu'nu aday göstereceğini vurguladı. Demokrasi işleyecek ve aday olan hak etmişse kazanacak dedi.